Evet, bugün ne yapıyoruz? Çok iyi biliyorsunuz. Bugün League of Legends oynuyoruz. Neler olacak acaba? Ya dedim ne yapsam ne yapsam, ne çeksem. Açıkçası aklıma bir şey gelmedi. O yüzden bir LoL'e gireyim dedim yani. LoL olur. Güzel.
Sen ısmarlıyorsan varım.
Sen biliyorsan varım. Karakter tam bir ben. O yüzden Gragas'ta bir adamları tilt edelim, böyle bir kudursunlar. Bakalım neler olacak. Evet. Hoş bulduk dostum. Seni bir tokatlayayım şimdi he. Anlatıcıya bile sert girişiyor. Sinirli bir insanım şu an. Ay, geçerse geçsin. Bana ne kardeş? Deli etme lan. Bakalım. Adamları büyük ihtimal tokatlayacağım. Bu arada oyunu da öğreteceğim yani. Gragas nasıl oynanır? Bunların... Aha bak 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 bak. Daha dakika bir adamın yaptığına bak. Yani sıkıntı bir teknik yaptılar. Bizimki de yedi. Totemsiz ya da skillsiz öyle çalıya girilmez. Ben sana diyeyim. Ya sen nereye geliyorsun dayı? O bilerek bir şeydi. Göbekti. Minyonları eritmek istedim, anladın mı? Abi bizim adam dalıyor. Bizim adam salak mı? Tamam. İlk kan dökülür tabii. Tamam, kaçıyorum kaçıyorum. <laughs> Yaptım harekete bak. Minyonda kaldım. Hop Demacia, hadi bakayım, hop al dansı. Ya siz kimsiniz ya? Çık. Çık lan lan lan. Çok sinirliyim şu an. Bak bak bak. Adamları kudurtmaya çalışıyorum şu an. Uhu, uhu. Gel bana dal. Gel gel. İşte öyle korkarsın kaçarsın. Let's go. Aa. Abi bana niye dalıyorsunuz? Okey lo. Dünya Gragas birincisi miyim? Büyük ihtimal öyleyim ya. Bu dans önemli. Bu dans önemli. Bu dansı atmazsan ne olur? Adamlar seni civata sanır, anladın? Bu ya. Bu Gragas ne? Bu Gragas şaka mı? <laughs> Gragas fazla iyi adamım ya. Aa, bana mı dalacaksın? He. Bayağı iyisiniz ama ha. Ha, şöyle gideyim. Hayırdır bu. Abi. Tamam, şunu bak, şunu iyi ki almışız. Şunu almasak ölecektik. Şunu almasak ölecektik, şaka gibi. Abi hayırdır? Beni tutmak biraz zor ha, ben sana diyeyim.
Abi bu oyunun prosu muyum ben ya? Kilidi böyle alıyorum. Let's fucking go. Bu oyunun ustası mıyım? Evet öyleyim ya. Hadi gelsenize bir şuraya ya. Abi fazla iyiyim ama takım rezalet. Bak bak. Vayne. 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 Vayne ne yapıyorsun? Sur mur da vermiyorum. Sur vermek eziklerin işidir. Harbi delireceğim yani. Yine ustaca bir hareket yapacağım ama yani kimse değerlendiremeyecek ki. What the fuck? Bu ne lan? <laughs> Ya sıradaki curcuna geliyor. Ya bekleyin lan. Bekleyin, sıradaki curcuna bekleyin. Bekleyin. Ya korkaklar. Düello kulübünde bunların aklını alacaktım ya. Bir dahaki maç geliyor. Taşımaya oynayacağım ya açıkçası. Ya tamam Gragas falan iyi de yani. Takımı taşıyamıyorum. Ne yapayım? Anladın sen anladın. Ne alacağımı anladın. <laughs> İşte o an geldi. Zed'i bana bırakıyorsunuz. Bitiyor. Maç bitiyor mu? Maç bitiyor acı. İnşallah biri Zed'i banlamaz. Zed'i banlayacağım. Yani Zed'imiz gitti. Ne yapacağım? Ya sola banlı. <laughs> Hadi bakalım. Teemo'yla taşıma potansiyelim yani 95 civarı diyeyim sana. O kadar, o kadar fazla yani, o kadar fazla. Hemen koşmam lazım. Görmeden. <laughs> Bak bak harekete bak. Allah'ım Miss Clay'e bak. Sakinliğim ve bilgeliğim sayesinde bu lane'i kazanıp adam biraz yaklaşacak ki minyonlara. Ne yapacağım? Kule bana vuruyor. Kule bana vuruyor. Hadi göğüne. <laughs> Let's go. Şako gelmeden koş. <laughs> Teemo geliyor. <laughs> Let's go. Bunun bayağı iyiyim bu oyunda ya. Keskin. Hadi yapsana bana keskin. Aa tuttu beni. Aa beni tuttu. Ne yapacağım? Aa beni tuttu. Aa beni tuttu. Ah. <laughs> Beni tuttu, ne yapacağım? Ne yapacağım, gel. Gel buraya. Ben yiyeyim onları ya, eyvallah. Abi şu Miss Clean güzelliğine bak. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Teemo'ya karışılmaz hacı. Ben sana anlatamadım mı bunu? Abi düello kulübü diyor. Düello kulübü diyor. İtem almam lazım. İtem almam lazım. İtem almam lazım. Gitme, Allah belanı versin ya. Ben şunu alayım. Gel buraya. Abi adamın şifası var, şaka mı? <laughs> <laughs> Bu oyunun ustası mıyım? Bu oyunun ustasıyım ben. Bu adam Zed'imizi şey yaptı diye. Öyle eyvallah sağ olasın. Zed'imizi banladı. Ben Zed alacaktım, banladı. Tamam. Gel. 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 Kaçma. Kaçma bebek. Ya! Hayır! Abi kavurucu meleğim yok muydu? Bitti mi? Nerede bitti? Bu ne? <laughs> Ben burada pustum hacı. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Şunu öldürmeye çalışayım. Şunu öldüreyim. <laughs> Ölecek mi? Ölecek mi? Ölmedi. Abi dur ateş edeceğim ben. Oğlum geldi lan. Yakıyor bu. Şu enayi bir kesek. Sonra dönek şunu kesek. Abi öleceğim mi? Aa, takımdaki bütün enayiler öldü. Abi Teemo şu an nasıl şey yapabiliyor? Gel kapışak. Gel 1v1. 1v1 <laughs> değil aslında. Ben biraz adamı kandırmış olabilirim ama. Yani tekniken 1v1 ya. Bir tık, bir tık, bir tık 1v1. Ben pustum buraya. <laughs> Oo, takım biraz sıkıntı. Oğlum takımda çok kişi kastı ya. Hiçbir şey yapamıyorum ki. Ya asist canavarı oldum ya. Hiç de olmamışım aslında. <laughs> Ben bitireceğim aga. Bu oyun istediğim gibi gitmedi. Gel. Gel benimle vs mi atmak istiyorsun ya? Ha? Aa! Kolay. <laughs> Ben aslında yokum. Yapma. Abi yapma. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Oho!
Söndü.
Sönerim tabii. Konuşma lan, bana laf sokuyor. Yumruğu koyarım sana ha. Lan bir sektirsem var ya. Oğlum sektirmeye bak. Ömür map'e gitti. Bütün burayı kapattım bu arada. İnşallah bizim takım ölür. <laughs> Gelin bana bebekler. Bebekler gelin bana. Base atarmışçasına. Böyle base attım şu an. Şu an base attım. Gittim. Abi biri girsin şuraya lütfen ya. Beni ağlatacaksınız bak. Ne oluyor lan? Sen bana... Şurayı boylu boyunca kapatmıştım. Hasar yemedi adam. Şaka mıdır nedir bu oyun? Bu oyun bu arada şu an gidebilir. Hemen git şuraya hacı. Şurayı kapamamız lazım.
Ya sen kimsin bana dalıyorsun enayi? Oo. Heh, gel. 1v1 gel. Oo, beni bırak. Beni bırak. Abi sen de bütün killerimi çalıyor. Uf. Hadi kazanın bari ya. Bütün killer. Bitir, bitir. İlla geleceğim ben bitireceğim. İlla getireceğim ben bitireceğim. Şu kill çalayım lütfen. Çalamadım, bari oyunu bitireyim. Son bir kere ama şu Zed'i oynatmadılar. Bir kere Zed oynamak istiyorum. Bir kere. Lütfen. Bir kere Zed oynayıp kapatacağım ya. Lütfen bana Zed salın. Zed'i ilk ben piklemek istiyorum burada. Tamam. Kimse aldı mı? Almadı. Tamam. Ya bizim Zed ya. Lütfen bırakın ya. Bir kere Zed oynayayım ya. Maçı taşıyacağım la. Karşı da banlamasın. Bizim takım da banlamasın. Geçen elde de eşek neymiş? Oyunda Zed görmek istemiyormuş. Oyunu boz o zaman. Ben oynamak istiyorum. Ayıp ya. Ah, Zed banlanmadı. Zed banlanmadı. Bak bak bak. Bak alış hızıma bak. Alış hızıma bak. Alış hızıma. Am yokmuş. Aynısı değil miyim peki? İzle.
Ben mi sevmedim seni?
Bence aynısıyım. Ciddi olmak gerekirse bence aynısıyım. Lütfen oyunu bozma. Birinci rakip. Çıkma oyundan. Bir şey seç. Aynı benzemedim mağaralı Keno'ya. Jim Carrey miyim ben ya? Aynı Jim Carrey'im ya. Carrey ben mi yoksa? Bunlar beni taklit ediyor ya. Karşılaşmayalım. Jim Carrey oyun başladı. Ha, hop. Bunu alacağım. Niye? Daha hızlı olmak için. Ben bunun da mı görselliğini değiştirdi? Bu arada can iksiri almıyorum. Can iksiri alınmaz. O 50 lira cebinde dursun. Ne yapacaksın sen? Can iksirini ne yapacaksın? Git Beyze doldur. Her şeyi ben mi diyeyim ya? Gir eve gir. Biz ikimiz... Aa. Aa! Oo, benim hareketler şaka mı? Abi. Of. Öldür onu lütfen. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sattı. Bak bak. Oh my god man. Gelme bana. Abi niye herkes benden güçlü? Çünkü adam 6 level. Direkt cevabı veririm yani. Şey yok. 6 level oldum şimdi. Ya şimdi ne yapacaksınız? Draktar'ı alabilseydim daha güzel olabilirdi ama. Tamam güzel. Güzel bir kill aldık, bir kill aldık. Lan bir kill almadık. Asist aldık. İkinciyi alalım. Bana kim gelsin şu an? Twisted Fate, Gragas. Twisted Fate, Gragas gelebilir bana. Gragas gitti. Bari Twisted Fate gelsin. Abi bana Zed Lee Sin gelmesin. Adam baksana en kasmış adam. Zed Twisted Fate tamam. Bu da bir şey, bu da bir şey. Ah be, tutturabilse iyi olur.
Ah! Enayi gibi oynadık. Hadi Pyke. Alırsın Pyke. Bir tane Q at. Tamam öldü o. Helal ya. Vardı birazdan bir gank atacağım. Ağzınız açık kalabilir. Ama birazdanki hareketi iyi izle mesela, anladın mı? Geldim. Geldim oğlum, kaçın. Ne yapıyorum lan ben? Niye buradayım böyle? Kamera niye açık? Neyse oynayayım bari. Merhaba dostlarım. Zed oynuyormuşuz. Haberim bile yok. Geldim şu an. Şu an yani iyi bir oynayış geldi. Aha. Avımı gördüm ben orada. Ben orada avımı gördüm. Koş. Koş oğlum koş. Ultim yokmuş. Güzel bir vurduk. Güzel bir vurduk. Oğlum bana dalamazsın. Bana dalamazsın. Öyle kolay işlemiyor bu işler. Anlatıyorsun ya. Ne anlatıyorsun ya? Aa, bana... Fazla mı iyiyim? Fazla mı iyi bu çocuk? Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Abi ne suru? Ben diyorum fazla mı iyiyim, bunlar sur veriyor. Beni dinlemiyorsunuz mu siz? Tamam 11 olduk. Enerjimizin dolmasını bekliyoruz. Çünkü birine galiba tek atacağız. Diyecek söz bulamadım o yan. Abi. Let's go! Zeddiff diyordunuz he. Zeddiff diyordun. Maç uzarsa şöyle bir 30-40'lı dakikalara yani ben nasıl stun atılıyor, bir şey yapılıyor bizim takım abi. Her yerde de asistim olması şaka mı? 17 killimiz var zaten, 11'inde ben varım. Bekleyin lan. Biraz daha bekleyin. Adamsanız bitirmezsiniz. Bitirmeyin lütfen, şunlara vurun. Şunlara vurun. Aa, şimdi gelin bakalım. Şu sinsi pençe de bitti ya. Yani bir tık sıkıntı bekliyor sizi şu an. Bak bak hasara bak. Abi bırak beni. Ya beni bu bırakın. Bizim takım bir şey yapsın. Delireceğim ya. Biraz vuralım şöyle. Aynen aynen gel. Şu lazım bana şu an. Güzel. Allah'tan. Ya abi ben ulti atamıyorum. Ha aynen. Şimdi seni ben öldürmedim mi? Şimdi sen de öldürmedim mi? Abi beni bırakır mısın?